YouTube kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Sevgiler, saygılar. Borsa Aklı Ali Osman Çetin kanalımızdan herkese sevgiler, saygılar olsun inşallah. Endeksimiz 7000 küsürlerde 7700'lerde artık, yani toparlanması o kadar uzun sürmeyecek. Şöyle söyleyeyim size, yani ayları falan bulmaz. Bu ay içerisinde tekrardan 8000'ler üzerinden yükselişlerine devam edecek. Bunlar silkelemeler. Elinizdeki malları zararına kesinlikle satmayın. Mümkün mertebe maliyet düşürebiliyorsanız maliyet düşürün arkadaşlar. Enerji hisselerinde Ekim aylarında çimento hisselerinde, enerji hisselerinde de hareketlilikler olacak. Bakın bugün Oyak Çimento tavanlarda, ben daha önce verdiğim bir hisseydi. Şu an 28'lerde. Aralık ayına kadar Oyak Çimento 40'ları görür. Daha birçok hisseler yükselecek ama bu şu an sizin kafanızı karıştırmamak için yükselmekte olan hissenin hedefini söylüyorum. Oyak Çimento 40'ları görür. Diğer adıyla Mardin Çimento. Güzel karı olan, OYAK'ın bir iştiraki olan hisse. Hektaş'ın Ekim aylarında hareketliliklerini bekliyoruz. Gübre hisselerini bekliyoruz. Daha birçok hisseler yükselişlerine devam edecek. Sanmayın ki bunlar düzeltme buralarda 7000'ler küsürlerde, 7700'lerde falan endeks kalır. Kesinlikle hayır. Yükselmeye devam edecek. Bu hafta, önümüzdeki hafta kısa bir süre içerisinde tekrar 8400'lerden 8500'lerden yoluna devam edecek. Hedefimiz 9-10 binler. Tuğçelik için görüş rica ediyorum demiş. Tuğçelik biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz. %500 bedelsize gideceğini açıkladı. Bakın Miatek'te <clears throat> benim önceki videolarımı izleyebilirsiniz. Yani Miatek'in aynı Tuğçelik gibi SPK'ya başvurduğu dönem yine Miatek'in %1200 bedelsize gideceğini, yükselişler olacağını söylediğimiz zaman Miatek bir hafta, hemen hemen bir hafta 10 gün kırmızılarda kapattı. Yani bayağı bir yataylarda, satışlarda oldu. Ama daha sonra bir yükselişe geçti, bir yükselişte geçti. Şimdi 560'larda, yani nereden nereye. Bu yüzden Tuğçelik de %500 veriyor. Şu an kırmızılarda olabilir, hafif yataylarda olabilir ama SPK onayına kadar aynı Miatek gibi 150'ler, 160'lar dahi, hatta 200'leri dahi görebilir. Bu yüzden hani kesin demiyorum ama yüzleri aşar, 120'ler hedef, 130-150'lerde görebilir. Bu yüzden Tuğçelik'i aylık olarak 40 günlük olarak, aylık olarak SPK onayına kadar alıp sağlam bir şekilde bekleyebilirsiniz. Bakın Durdo bugün temettü verdi. Temettüleri yatacak. SPK onayını bekliyoruz. Onda da %185. Bakın temettü vermesine rağmen o kadar düşmedi. 49-48'lerde endekse bağlı olarak endeks yükseldi her daimde de Durdo, SPK'nın bedelsinde beklediğimiz Durdo yükselişlere devam edecek. Biz 44'lerden 43'lerden söylemiştik. İlk Durdo'yu daha da yolu uzun 70'lere 80'lere göreceğiz. Yeter ki SPK onayı erken bir şekilde gelsin. Bakacağız, göreceğiz inşallah. Endeksimiz güzel kazanacağız. Bizlere güvenin. Bu dönemlerde kesinlikle endeks aşağılarda kalmaz. Ekim-Kasım aylarında yükselişler olacak. 10 binleri, 9, 10 binleri görecek. Bizlere güvenin. Kesinlikle manipülasyonlara kapılmayın. Endeks 5 binleri görecek, 6 binleri görecek. Artık oralar bitti. 5 binler, 6 binler artık endeks için bir hayal arkadaşlar. Onun için kesinlikle ve kesinlikle sözlerimizi yabana atmayın. Videolarımızı yabana atmayın. Bizleri takip etmeye devam edin. Bizlere güvenin. 9 binleri, 10 binleri göreceğiz. Sağlam hisselerde beklemek gerekir. Spek hisselere yakalanmayın. Verdiğimiz sağlam hisseleri, Tuğçelik'i, Durdo'yu, Mercan'ı, daha birçok şu an aklımızda olmayan birçok sağlam hisseleri, verdiğimiz, takip amaçlı verdiğimiz hisseleri alıp bu dönemde maliyet düşürüp beklemeniz sizin için borsada kazanmak için karlı olacaktır. Borsa böyledir arkadaşlar. Hiçbir zaman <clears throat> 4 ay 5 ay sürekli bir şekilde yükselmez. Ara satışlar gelir, karını alan çıkar, düzeltme demeyelim, silkelemeler olur. Bu yüzden bunlara artık alışmanız gerekir. Her silkelemede cümbür cemaat elinizdeki malları boşaltmayın. Bir 9 binleri, 10 binleri görelim. 11 bin, 12 binleri, 500 dolarları görelim. Eğer büyük bir düzeltmeler falan olursa, çıkmayacak şekildeki düzeltmeler olur ise biz bunları zaten sizlere her günkü canlı yayınımızda veya WhatsApp grubumuzda açıklarız. WhatsApp grubumda yine her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmında mevcut. 0553 364 14 31 hafta içi her sabah hisseler veriyoruz. Elinizdeki hisselere, diğer hisselere bakıp analizlerine sizlerle birlikte yorumlar. İnşallah WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler açıklamalar kısmında ulaşabilir. Teşekkürler arkadaşlar. Beğenilere de basmayı unutmayalım. Tabii canlı yayınımızı saati belli olmuyor. Bazen gün sabah, bazen öğlenden sonra, bazen veriyoruz. Bu yüzden canlı yayınlarımıza fazla katılımlar olamayabilir ama canlı yayınlarımızı sonradan da izleyebilirsiniz. Endeksimizin bu satışlarına kesinlikle korkmayın. Varsa nakiti maliyet düşürün. Diplerde düşmüş hisseleri toplayın. Yok ise bekleyin. Yani bir haftaya falan sürmez. Zaten yükselişler başlar. <clears throat> Devam eder inşallah. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Tuğçelik'i alıp toplayıp beklemeye koyulun arkadaşlar. Hemen alıp yükselecek diye bir durum yok. Durdo'dan da temettünüzü alın. 150, 300, 500 ne bulursanız alın. Ona da tekrardan lot alabilirsiniz. Durdo'ya ekleyebilirsiniz. Lot sayınızı fazlalaştırabilirsiniz. Mercan'ı hala alabilirsiniz. Yani kesinlikle verdiğimiz hisselerden, sağlam hisselerden korkmayın arkadaşlar. Bizlere güvenin. WhatsApp grubuma üye olmak için de açıklamalar kısmındaki iletişimden bizlere iletişime geçip WhatsApp grubumuza her zaman üye olabilirsiniz. Biz her gün canlı yayınlarımıza devam edeceğiz inşallah. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, kanalımızı önermeyi, videolarımızı önermeyi unutmayın. Abone olmayan kardeşlerimize abone olurlarsa kanalımızı takibe devam edebilirler. Görüşmek üzere. Herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar.